Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle e, böyle Roblox'ta böyle bir oyun oynuyoruz. Merge Simulator. Bu oyunu bilen var mı bilmiyorum aranızda. E, böyle blokları birleştiriyoruz. dokuz dokuz böyle. Aynı olan blokları birleştiriyoruz. E, böyle. Böyle böyle gidiyor. Bir dakika. Abi. <laughs> Şimdi şöyle birleştirelim. Şöyle blokları birleştiriyoruz. Aynı olan blokları birbirleriyle birleştiriyoruz böyle. Ee, oyunu bilmeyenler varsa diye. Hop, oh, hepsini böyle birleştirmek. Bir dakika, bir şey. Ha tamam. Şöyle altmış dokuz var mı? Yok. İşimiz zor. Böyle o zaman böyle birleştirmemiz lazım. O zaman e, şöyle böyle birleştirelim. Şu on beş ile de bunu birleştireyim. Oh, birleşti mi bu? Neyle birleşti ya? Evet, evet. Bununla bunu birleştireyim. Bununla da bunu. Bununla bunu. O bir olamadım. Dur. Şöyle birleştireyim. Hop. Ee, mor nerede bu arada? Ne? Hop. Hop. Hadi abi ya. Hadi. Ben alacağım ya. Ya bir bırak. Aha. altmış dokuz. Ah. Bana vermiyor ya. Ben de o sırada bu, bu işleri yapayım o zaman. Ee, şöyle. Hop. yüz on iki ile yüz on ikiyi birleştir dur. Hop. yüz dokuz, yüz seksen bir. Hop. Ah. Aynı de- dengeye döndük.
Hızlıca yap, hızlıca. Hop. Oy. Hop. Hop. Hop, sonra bu. Şimdi de altmış dokuz başımıza çıktı ya. Şu en yükseği bu arada bir nokta bir K, onu oluşturmaya çalışıyoruz. Şöyle. Hop. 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 Ya şimdi de kırk üç mü? Ya. Hmm. Evet. Başka blok. Heh. Başka yeşil blok. O ne oluyor? Ne oluyor? Ha, ne oluyor? Arkadaşlar şu anda bug'a girdi. Ne oluyor? Ha tamam. Ya ama niye bu yavaş yapıyor? Hop. altmış dokuz. Aha. yüz on iki. Acil ambulans var ya miydi? Şöyle başka bir şey gelsin. Bu arada işçilerden zengin minyon. Yine mi kırk üç ya? Bir dakika. Bu işçi çalışsın, tamam mı? Mağazada bunlar var. Niye hep Robux'lu şeyler var abi? Ee, bunlar ne bu arada? İşçi, nasıl işçi alıyorduk? Ben oyunu unuttum biraz da. Ee, aa, Barış geldi. Barış, nasıl işçi alıyorduk bu oyunda? Birleştirme simülatörde. Ee, işçi mi? Evet, işçi.
Şu an videoda mısın?
Evet. Ee, işçiler yazıyor burada. Ama nasıl alacağız? Bakayım. Bu pet gibi o yani.
Bu, burası işçi şey yapma yeri.
Ne?
İşçiyi buraya buldum. Abi işçi bu arada buluyoruz şu an.
Evet, işçi bulmaya çalışıyorum.
Aa yumurta, tamam yumurtalardan. Nasıl şey fark edemedik ya.
Bence bu oyun o kadar güzel değil ya.
Bence güzel. üç. Abi kaç liram var? Aa, daha bayağı yapmam lazım. Küplerden para kazanılıyor. Ama çok yavaş bu işçi ya. Gerçekten. altmış dokuz, altmış dokuz yapmıştık sanki. Ya altmış dokuz mu yok şimdi de ya. Hop. Hop. Bunu birleş şöyle. Hop. kırk üç ya. kırk üç çıktı başımıza şimdi. Bu arada Minecraft'ta bayağı benziyor bu. Bu Minecraft. Ee, bu bu da Minecraft abi. Her şeyde, Roblox'ta bile Minecraft'ta özeniyorlar ya. Bu arada yorumlara yazın, Minecraft mı güzel yoksa Roblox mu? Bence abi bence Minecraft ya. Dur. Roblox da güzel de Minecraft bence daha güzel. Evet, başka küp. Başka küp ne? Yok mu başka? Başka küp yok. <laughs> Arkadaşlar neyse bur burada videoyu bitirelim. Ee, kaldığımız yerden devam ederiz belki. Görüşürüz. Bay bay. Ee, evet şu anda kapatıyorum.